Gemiler yanaştı Trabzon açıklarına demirlediler. Filikalar, sandallar yanaştı limana gün açmadan. Şehri hakim zevat biliyordu vazifesini. Ferman çıkmış karar evvelindeydi fermanın. Mahle mahle tellal salındı şehre gümbür gümbür. Arafil, sotka, faroz vesaire. İlan edildi ki akşam inince şehre kalmayacak hiç kimse. Kara bir boya sürüldü kapılara tek tek. Gayri haram bize bu eller, bu şehir, bu sokaklar. Böyle buyurdu devleti Osman fermanla. Bu gece, bu ay ışığı, bu ötüşü gece kuşlarının, bu bahar müjdesi, bu koku, bu memleket. Ocakta yemek pişiyordu, ağlar denizdeydi henüz. Çocuklar okulda açıktı dükkanlar, semerciler başında. Bu pazar düğünü vardı Maria'nın, cenazesi kalkmamıştı Hriston'un. Yarın olsun bakarız demişti Aleko, bakarız demişti Hacı Halil'e. Dün gece Boztepe sırtlarına çıkmışlardı ak köpüklü at arabalarıyla. Mangallar yanmış, semaverde fokurdamıştı sular, köpüklü kahveler içilmişti. Yoksul evinde Ağustos böcekleri misali ölgün ışıklar yanıyordu. Kuyuda su, sepette ekmek, denizde balık vardı Tanrı'ya şükür. Tellal salındı mahle mahle, sokak sokak, ev ev, isim isim. İlan olundu ki yarın sabah limandan kalkacak sandallar, filikalar vesaire araçlar açıkta demirlemiş gemilere taşıyacaklar. Bilinmez kaç yüzyıldır bu toprakları yurt edinmişleri. Kundakta bebeler, teneşirde ölüler, gerdekte gelinler, hamuru daha henüz karmıştı fırıncı Nikos. Kadınlar pazarın arkasında çorbacı Yanni haşlamayı ocağa koymuştu. Arabacı Kosta atları koşmaktaydı çift tekere ustaca. Sıhhiyeler, telkariler, bakırcılar, aşçılar, kunduracılar vesaire esnafı zanaatkarı Trapezus'un vesaire eşrafı, arabacısı, hammalı, lağımcısı, kayıkçısı, bostancısı şehrin ortasına düşen gök gürültüsüyle sağır olmuşlardı. Biline ki yarın sabah gün doğmadan ilan edilenler, yarın sabah gün doğmadan kapıları kara boyalarla boyananlar, yarın sabah gün doğmadan yüzyıllardır burada doğanlar limana varmalıydılar arkalarına bakmadan. Bir rüyadan uyanır gibi, bir hışm ile kana boyanır gibi bir kelime etmeden önce çocuklar ve kadınlar sonra, sonra bir bakış geride kalanlara mezara, yoksul evlere. Elde avuçta ne vardı ki, ne alsın geride ne kalsın ve nereye uzar bu gidiş? Sabah olmadan, henüz gün açmadan denizin üstüne çol çocuk, yaşlı genç kadın, kızan yolunu tuttu limanın. Karanlıktı sokaklar, susmuştu utançtan duvarlar, konuşmuyordu. Sarmaşıklar boynu bükük, sardunyalar çaresiz, herkes içine ağlıyordu.
Tellal buyurmuştu, kalkacak gemilere binemeyenlerin, yolunu şaşıranların, komşuya sığınanların ve dahi kaçanların ve dahi burası benim yurdum diyenlerin ve dahi gitmek istemeyenlerin sorumlu olmayacaktı akibetlerinden devleti Osmani. Bir bakraç yoğurt, bir koca mısır ekmeği, üç beş koçan mısır ve bir dal kara yemiş fidanı koparmış koca karı Mari. Can suyunu vermiş peştemalına sardığı fidana mahle çeşmesinden. Sonra can havli tutmuşlar limanın yolunu, Trapezus'ta daha gün doğmamıştır. Mezarları, evleri, sokak aralarında sesleri kaldı geride mahzun. Acıyı tarif etmek imkansızdı. Ses yoktu, ağlayamıyordu da kimse. Taş kaldırımlar, dar sokaklar içini çekerken derin, kalanlar mı ağlıyordu arkasından gidenlerin?